Erzincan'ın Kemaliye ilçesinde bu yıl kırk birincisi düzenlenen Uluslararası Kültür ve Doğa Sporları Şenlikleri kapsamında birazdan sporcu Cengiz Koçak iki bin iki yüz rakımlı tepeden aşağıya atlayacak. Cennet Kapısı rampası olarak bilinen yerden atlayacak olan Cengiz hemen Karasu Nehri'nin üstünden geçerek karşıdaki platforma inecek.
Three, two, say yes. Yeah.
Sporcu Cengiz Koçak wingsuit atlayışını gerçekleştirdi ve iki bin iki yüz rakımlı yükseklikte tepeden gelerek Karasu Nehri'ni geçip paraşütünü açtıktan sonra başarılı bir şekilde alana iniş yaptı.
E, atladığım yerin yüksekliği bin dört yüz altmış metre, indiğim yer sekiz yüz yirmi metre. Aradaki mesafe altı yüz metre. Yani atladıktan sonra iki, iki saniye, üç saniye sonra e, suite'in içinde dolan havayla e, glide, süzülmeye başlıyorsunuz. Süzülürken ki süratim yaklaşık iki yüz kilometre saate çıkıyor. Bu iki yüz kilometre saatle insanların, yani basının dolduğu yerin üstünden geçtim. E, ve Fırat Nehri'nin üzerine dün yerleştirdiğimiz bir yüzen platform var. Ona indim.
E, aradaki irtifa farkı altı yüz metreydi. Yukarı tırmanırken de Via Ferrata ile tırmandık. Bu Via Ferrata dibinden tepesine üç yüz on metre, Türkiye'nin en yüksek Via Ferrata'sıdır. Ve rakipsiz bir Via Ferrata ve çok bu, yani Kemaliye'ye çok yakışan bir Via Ferrata. Bir de buranın bir diğer özelliği, ben base jump'a iki bin on bir yılında kanyon içindeki o halattan atlayarak başladım. Bu exit noktasını, bugün atladığımız, yani cennete açılan kapı bunun adı. O da e, Kemaliye'nin eski adından gelir cennet. Eğin e, cennet bahçesi demektir. Bunu da ilk atlayışını ben yapmıştım bundan yıllar önce. İşte e, bu yıl maalesef tek başıma ancak atlıyorum. Normalde arkadaşlarımızla burada atlarken çok daha eğlenceli zam-, şeyler oluyordu. Umarım seneye çok daha büyük, çok daha güzel şeyler yapacağız.
Peki at, e, yukarıda kuş gibi süzülürken neler hissettiniz?
Ee, işte ben çok şeye odaklıydım. At, e, rüzgar biraz şiddetlendi. E, o şiddetli rüzgar, eğer onu kullanamazsan sana çok zarar verebilecek bir şey. O yüzden ona en, ondan en çok fayda sağlayabilecek şekilde kendimi konumlandırmaya çalışıp ona odaklanmıştım. Açıkçası e, yapmam gereken şey dışında bir şeye odaklanamıyorum. Sonra işte her şey oturunca, süratlenince artık hedefe doğru kendimi kilitleyince işte ondan sonra eğlendim. Zaten insanların böyle kenarları açıldığını falan da gördüm. Çok güzeldi.